Bu kararları biz verebiliriz. Ama onların mutluluğunun nerede ve nasıl olduğunu bilmek önemlidir.
Pekala. Seni anlıyorum.
Sen neyi anlıyorsun?
Seni işte. Söylemek istediğin şeyi açık açık söyleyemezsin, öyle değil mi?
Neyi söyleyemezmişim? Ne demek istiyorsun?
Sen Zoha'dan hoşlanmıyorsun.
Aman Tanrım. Kusya, senin dediğin gibi bir şey yok.
Hiç de bile. Bence gerçek bu. Ben senin Haya'yı sevdiğin kadar Zoha'yı sevdiğini düşünmüyorum.
Tamam peki. Eğer söylediklerim seni teselli edecekse, söyleyeceğim şey sana iyi gelecekse söyleyeyim. Eğer Mozi'nin bir gün evlenecekse, eğer bir gün gelip bana ben evlenmek istiyorum derse söz veriyorum. Onu senin kızınla evlendireceğim.
Benim kızım Zoha'yla. Bu sözünü sakın unutma. Sadece Zoha'yla. Bugün Afya ile konuştuktan sonra aklımdan geçenler, kafamda olan soru işaretleri onun verdiği sözle birlikte netleşti. Ama onun verdiği söz kalbimi bir çiçek gibi aydınlattı. Keşke Roham içinde güzel bir kısmet bulsam ve huzurlu olabilsem. O zaman bundan sonra hayatımda hiçbir gerginlik olmaz.
Hey! Onun içine şeytan kaçmış. Sizin dışarıya çıkmanız gerekiyor. Burada durmamalısınız. Siz beni dışarıda bekleyin. Onun içerisindeki şeytanı çıkarabilmem için bizim yalnız olmamız gerekiyor. Hadi acele edin. Bizi dışarıda bekleyin.
Anne! Anne!
Şimdi benden korkuyor musun? Söyle bana. Söylesene.
Anne! Anne bana yardım et. Lütfen, korkuyorum anne.
Şşş.
Sen nasıl bir annesin? Eve bir şeytan getirip kızını ona mı teslim ettin yani?
Anne! Anne!
Kutsiya, senin kızın neden oyuncak bebekle konuşuyor?
O çocukluğundan beri öyle.
Bunu bir hayalet avcısına danıştın mı?
Hayalet avcısı? Ben anlayamadım.
Onun etkisi altında olabilir.
Ne? Olabilir mi?
Tabii, ya bir hayaletin ya da bir cadının.
Ben bir hata yaptım kızım. Neden böyle yaptım bilmiyorum. Nasıl bir şeye bulaştığımı bilmiyorum. Ama bunu yapmamalıydım.
Merhaba anne.
Sana da merhaba kızım.
Onu duydun mu Moiz? Annem ilk defa benim selamıma cevap verdi.
Ah, ah, ah.
Çok özür diliyorum. Umarım yaralanmamışsınızdır.
Sen nasıl araba kullanıyorsun? Gözün görmüyor mu? Yoksa kör müsün? Ah.
Sanırım yaralanmışsın. İzin ver de seni doktora götüreyim.
Hiç gerek yok. Ben gayet iyiyim.
Sana zarar veren birinin hatasını düzeltmesi için onun da bir şansı olması gerekiyor. Hadi lütfen. Ben kötü biri değilim.
Bunu bütün erkekler söyler.
<laughs> Yani sana göre bütün erkekler kötü, öyle mi?
Ben öyle bir şey söylemedim.
Çok şükür. Ben de bana kötü dediğini sanmıştım. Her neyse, hadi seni doktora götüreyim lütfen.
Aa, hayır hayır, buna hiç gerek yok, tamam mı?
Lütfen bunu telafi etmeme izin ver lütfen. Hadi gel.
Bay Moiz, bazı işçiler bize problem çıkartıyorlar.
Bunun arkasında mutlaka bir sebep olmalı Bay Fazal.
Tabii ki var. Bunun arkasında tek bir sebep var. Sebebi para.
Nasıl yani, anlayamadım.
İşçilerin bazıları bir süre önce bizden kendi istekleriyle 3 aylık avans almışlardı.
Pekala.
Biz bu avansı onların maaşlarından kesmek zorundayız ama kesince de karmaşa çıkarmaya çalışıyorlar.
Peki onlar iş konusunda nasıllar?
Oldukça yetenekliler. Üstelik hem çalışkan hem de sadıklar.
Bay Fazal, çalışanlarımız bizim ürünlerimizin kalitesinde kilit oyuncu rolünü üstleniyorlar, değil mi?
Evet, doğru.
İşçiler mali açıdan memnun oldukları zaman çok iyi çalışırlar. Ay sonunda onlar bekledikleri ücretleri almazlarsa ellerinden gelenin en iyisini yapamazlar.
Peki ben ne yapabilirim?
Bana kalırsa onları uyarmalı ve uyardıktan sonra bütün borçlarını silmelisin.
Peki daha sonra tekrar avans isterlerse ne olacak?
Onlarla nasıl başa çıkacağın senin zekana kalmış. Bence sen bu işi en güzel şekilde halledersin.
Efendim, benim yine kafamı karıştırdınız.
Personele toplanma zamanı bildirdin mi?
Evet, onlara haber verdim.
Teşekkürler.
O alçağın teki benim yanıma küçük bir kız gönderdi ve bir an önce çatıya gelmemi istedi. Ben de hemen geldim ama onun kendisi ortada yok. Sıradan ve basit adamdan güzellik kraliçesine selamlar. Nasılsın? Benim kalbim. <laughs> Benim kalbim senin aşkına düştü. Geçen gün giydiğin elbise sanki senin için dikilmiş gibiydi. Sana çok yakışmıştı. Vay canına. Senin güzelliğin, senin tarzın ikisi de harika. Seninle görüşmek istiyorum.
Zoha! Hey Zoha!
Bu deli kızın oyuncak bebeği bana ne zaman fayda sağlayacak? İyi fikir. Onun bebeği hiç kimsenin umrunda değil. Ben en iyisi şöyle yapayım, bu aşk mektubunu onun içine saklayayım. O zaman hiç kimse göremez o zaman da. Hiçbir problem çıkmaz.
Kutsiya ile görüşmek için gitmiştim. Onun yanına gitmişken herkese görüşeyim diye düşündüm.
Bunu çok iyi düşünmüşsün. Peki Kutsiya kendisi ne durumda acaba?
Ne diyeyim ki, düşmesinin acısı kızları için duyduğu endişenin yanında bir hiç kalır.
O zaman kızlarını iyi ailelerle evlendirmek onlar için iyi olur.
Ben bu konuda elimden gelen ne varsa yapmaya çalışıyorum. Ama işe yaramıyor. Büyük kız evlenmeli artık.
Çocuklar hemen büyüyor. Bir gün doğuyorlar, ertesi gün evlenecek yaşa geliyorlar.
Onun iki kızı gerçekten güzel yüze sahip. Ama büyük kız o kadar da değil.
Kutsiya sonuçta bir kız annesi. Onun ne kadar endişe ettiğini tahmin ediyorum ama Banka bir erkek, yani ben erkek annesiyim.
Evet, doğru diyorsun.
O zaman neden oğlum Banka onun en büyük kızıyla evlenmesin?
Ne? Sen ne diyorsun? Onun beni dövmesini falan mı istiyorsun?
Oğlumun nesi varmış ha? Seni dövmesini mi istiyormuşum? Hı.
Ne oldu bakalım? Bugün yüzünde güller açıyor gibi Zoha.
Roha, eğer insan birinin kalbinde yer almak istiyorsa ne yapmalı?
Eğer annemden bahsediyorsan...
Hadi ama Roha, bu dünya üzerinde annemden başka hiç kimse yok mu?
Pekala, o zaman bana açıkça söyle, ne demek istedin?
Şöyle düşün, ben bir insana aşık olursam ve diğer insanlar bunu bilmiyorsa o kişinin beni sevmesi için ne yapmalıyım?
Ne mi yaparsın? Neden onun için biraz atıştırmalık hazırlamıyorsun?
Peki seni tutup boğazını sıksam daha sonra nasıl hissedersin?
Sen şu anda kendini nasıl hissediyorsan ben de kendimi öyle hissediyorum Zoha.
Böyle konuştuğun zamanlarda sana çok sinir oluyorum.
Ben de öyle. Ben de ciddi olduğum zaman sen benimle dalga geçtiğinde sana çok sinirleniyorum.
Roha, benim tatlı kardeşim. Lütfen bana bu konuda yardımcı ol.
Ben nasıl yardımcı olabilirim ki? Ben hayatım boyunca birine aşık olmadım. Birine aşık olmak gibi bir tecrübem olmadı ki sana yardım edeyim.
Doğru söylüyorsun. Sonuçta senin aşkın mutfak, ikinci aşkın da ev işleri canım. Sana bunu sormanın bir faydası yok ki.
Pekala, sen neden durup dururken bana böyle bir soru sordun?
Aşık olduğumu Roha'ya söylemeli miyim? Bugün hemen mi söylemeliyim yoksa? Daha öncesinde hiç bahsetmeden damdan düşer gibi söylemem doğru mu olur?
Utanmaz seni. Çabuk söyle. Bu aşk mektubunu hangi alçak yazdı? Söyle, söyle.
Mektup mu? Bu mektup bana ait değil.
Gerçekten mi? O senin oyuncağın içinden düştü ve bilmiyorsun, öyle mi? Söyle.
Ne oldu anne?
Bak, okusana. Bu aşk mektubu almış ve bebeğin içine saklamış.
Bu ne Haya?
Roha, yemin ederim o mektubun kime ait olduğunu, nereden geldiğini bilmiyorum.
Eğer bana gerçeği söylemezsen mutfaktan bıçağı getiriyorum.
Anne, buna hiç gerek yok. Hadi içeri gir. Hadi Haya, sen de içeri. Yaptığın şeyin doğru olmadığını gayet iyi biliyorsun.
İnsanın hayatını istediği gibi yaşamasında bir günah yok diyorum.
Bu hayattan mı bahsediyorsun?
Evet. Bu hayat tarzı bana mutluluk veriyor, tamam mı?
Neden Haya annemden dayak yerken sessiz kaldın Zoha? O aşk mektubunun sana ait olduğunu anneme söylemeliydin.
Üzgünüm.
Tabii ya. Sen annemden çok fazla korkuyorsun.